Dın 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 dın. Elif, Elif, Vera, herkes bana baksın. Ben size ne aldım biliyor musunuz? Açıyorum. Dın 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 dın. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açtım. Dur, dur. Hemen onun sahibi olamazsın ki. Bu ne Elif? Sihirli defter. Kazıyarak renklendirdiğimiz sihirli defter. Bu defterin sahibi olmak isteyen var mı?
Ben.
O zaman kızlar, bu defterin sahibi olmak istiyorsanız sizinle bir oyun oynayacağım. Ödüllü bir oyun oynayacağız. Var mısınız, yok musunuz? O zaman size kulaklık takacağım. Ondan sonra son ses dım tıs dım tıs dım tıs şarkı çalacak ve siz oradan kelimeleri üç dakika içinde bulmaya çalışacaksınız. En çok kelimeyi bilen defterin sahibi olur.
Ben bileceğim. Hepsini ben bileceğim.
Ha, ben bileceğim.
Evet arkadaşlar, kronometreyi başlatıyorum. iki dakika içinde en çok bilen kelimeyi kazanır. Başla.
Yenge. Dede.
Hayır. <laughs> Allah böyle.
Hadi. Ha? Elif hadi düzgün söyle, sürem geçiyor. Ne? Cici, cece. Gece.
Evet.
Evet.
Bir. Devam. Evet.
Karpuz.
Aa.
Bildin mi?
Aa. Kıvun.
Telefon.
Hayır. Kıvun. Kıvun.
Kavun.
<laughs> Evet, bildin. Ki bu arada Elif kavuna kıvın diyorsun Elif'ciğim.
Cuma.
Aa.
Cuma.
Hayır.
Tamam hemen söyle.
Kurbağa.
Kuma.
Hayır.
Kupa.
Hayır.
Pa doğru mu? Bir şey pa.
Hayır.
Geç ya, geç.
Geç, pas.
Kale.
Kalem.
Evet.
Soğan.
Kolej. Kola.
Hayır, soğan.
Koş. Koala.
Elif, Vera çok az vaktin kaldı.
Soğan.
Ko.
Soğan.
Koal. Doğal.
Soğan.
Ya ne? <laughs>
Soğan.
Ya bir dakika şöyle diyor.
Uyuz ya. <laughs>
Soğan diyorum, anlamıyor. Soğan diyorum, biliyor musun?
Aa.
Yine bilemedin Vera.
Terlik.
Erik.
Evet, terlik.
Ne? Keklik.
Terlik.
Kel.
Terlik.
Kal.
Terlik.
El. El.
Terlik.
El. Erik.
Terlik.
Geç. Pas.
Koltuk.
Kuaför.
Koltuk.
Koltuk.
Tam bildim.
Evet.
Bulut.
Buz.
Hı, bulut.
Turuncu.
Söyle.
Bulut.
Burç. Burç.
Bulut.
Boğaz. Buz. Pas.
Fiş.
Fıstık.
Fiş.
Pirinç.
Fiş.
Pas.
Makarna.
Patates.
Makarna.
Bakla.
Makarna.
Bir dakika mı?
<laughs> Bir dakika. Evet.
Pas.
Tamam.
Vaktin bitti. Bitti. Finito. Finish. Şşt, bitti.
Söyleyeyim mi diğer bilemediklerini?
Ben anlamadım.
Maalesef Vera'nın vakti bitti arkadaşlar.
Ben bileyim. Aa, kağıt düşüyor.
Evet arkadaşlar, Elif'in de süresini başlattık. Başladık.
Balık.
Balık.
Evet. Kek.
Terli mi?
Kek.
Selek.
Kek.
Telek.
Çok gömüldü.
Pasya.
Kedi.
Ne?
Kedi.
Selma.
Tutturdu Selma'ya ya.
Ne alaka Elif?
Kedi.
Çorba.
Kedi.
Kelek. Elma.
Kedi.
Terlik.
Kedi.
Bildiği bütün kelimeleri sıralıyor.
Kedi.
Terlik.
Paste.
Pasre.
<laughs> Tamam, diğer kelimeye geç.
Karpuz.
Selma.
Tövbe estağfirullah.
Ya.
<laughs> Kar.
Her kelimeye Selma, ne alaka ya?
Karpuz.
Kaşık.
Karpuz.
Karpuz.
Oo, bildin. Domates.
Dayak.
Domates.
<laughs> Domates mi?
Evet.
Aa, bildi.
Anne.
Ayva.
Anne.
Eyva.
Anne.
Ayva.
Anne.
Ayva. Ayva diyorum.
Baba.
Sa.
Baba.
Baba.
Bebek.
Taş.
Bebek.
Bir daha söyle.
Bebek.
Bebek.
Evet. Pasta.
Pasta.
Evet. Oyuncak.
Gel.
Oyuncak.
Oy.
Oyuncak.
Oy.
Oyuncak.
Dur bir daha.
Oyuncak.
Oy.
Uncak.
Bitti. Süre bitti.
Kendimi gerçekten deli gibi hissettim. Çok kötüydü. Kol oynatamamak çok kötü bir şey. Öyle.
Evet arkadaşlar, defteri kazanan, sihirli defteri kazanan kişiyi açıklıyorum. Birisi dört doğru, birisi beş doğru. Yani birisi dört kelime bilerek, birisi beş kelime bilerek bir farkla oyunu kaybedip bir farkla oyunu kazandılar.
Çok az arada.
Evet, şimdi sonucu açıklıyorum ve sihirli defterimizi takdim edeceğim.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Ee, ayrıca defteri hediye aldıktan sonra nasıl kullanıldığını da gösterin ki arkadaşlarımız görsün.
O defteri
Evet, oyunun kazananı güp güp, güp güp, güp güp, dıp dıp, dıp dıp kalp. Oyunun kazananı söylüyorum.
söyle artık.
Elif.
Ya.
Bir dakika.
Hop. Evet, hediyemiz geliyor. Hediyeyi hak eden kişiye takdim ediliyor. Buyurun efendim. Güle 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 kullanın.
Arkadaşlar bir kere haksızlık yapıldığı için <laughs> kabul etmiyorum.
Benim kızıma.
O yüzden aa!
Hmm. Geliyor.
Burada büyük bir haksızlık var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Siz yorumlarda belirtin, haksızlık var. Var.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız?
Arkadaşlar hadi.
Bir haksızlık gördünüz mü siz?
Var. Evet.
Bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar Elif ne, ne diye konuşmadı mı?
Bitirme.
Ah.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Görelim. Evet arkadaşlar, şimdi size defteri Elif tanıtacak. Hadi Elif'ciğim.
İşte şimdi kazıyoruz.
Şu beyaz yerleri kazıyoruz.
Ama siyah yerleri de kazıyabiliriz bakın. Böyle kazıyabiliriz.
Evet, siyah yeri kazıyınca da böyle rengi çıkıyor.
Ben küçük kalpleri hiç yapamıyorum.
O yüzden içinde boyuyor. Normalde arkadaşlar beyaz yerleri boyamamız gerekiyor. Ama siyah yerlerde boyanıyor. İşin zor kısmı da bu zaten. Yani kazınıyor, boyanıyor dediğim.
Hı hı.
Gerçekten bence güzel bir defter. Elif de bence eğlenerek kullanacak.
Bakın ne kadar renkler çıkıyor.
Evet, her yerde farklı renk var bu arada. Çok güzel.
Arkadaşlar sadece bu defterin sadece böyle bir sıkıntısı var.
Böyle.
Evi kirletiyor.
Pislikleri.
Evet.
Annem şu an set, seri set.
Arkadaşlar aslan çok güzel olmamış mı?
Çok hoş oldu gerçekten.
Harika. Ben bunu tabloya koyacağım. Ben bunu duvara asacağım arkadaşlar.
Hayatta izin vermem anne.
Arkadaşlar sadece bir kısmı böyle altın rengi yapılmış ve gerçekten çok hoşuma gitti bu detayı. E, bu arada arkadaşlar burada boyanmayan kısımlarında çok tatlı şeyler yazıyor. Mesela burada da yazıyor. Anne neler yapıyorsun?